Son birkaç gündür ilimizde de etkili olan yağışlar özellikle çiftçinin yüzünü güldürdü. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, oda başkanları ile yaptığımız görüşmeler doğrultusunda Türkiye genelinde çok büyük bir kuraklık hakim. Buğdaylar bitti, arpalar bitti. Hatta bazı bölgelerimizde barajlarda su olmadığından dolayı mısır ekimi yasaklandı. Ülkemizin genel olarak durumu buyken Düzce'mizde Cuma gününden bugüne etkili olan yağış çiftçimizin yüzünü güldürdü dedi. Öztürk ayrıca çiftçilere seslenerek devletten aldıkları destekleri yerinde kullanmalarını öneriyoruz diye konuştu.
Fındıklarımızın Mayıs ayı dökümleri, fındıkları takip ediyoruz, bahçeleri geziyoruz. Gayet iyidir. Çiftçilerimizin fındıklarına iyi bakmalarını tavsiye ediyoruz. Devletimizden almış olduğu desteklerin yerinde kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü biliyorsunuz 200 TL destek alır, 170 TL destek aldı çiftçilerimiz, fındıkçılar. Bu paraları tekrar fındığa harcasınlar ki önümüzdeki 2021 yılının ürününü daha iyi randımanla kapatsınlar istiyoruz. Biliyorsunuz çiftçilerimiz, yine buradan sesleniyoruz. 30 Haziran'da ÇKS kayıtları sona eriyor. Sistemlerimiz ağır işliyor. Bir an önce gelip 30 Haziran'a kadar ÇKS kayıtlarını yaptırmalarını önemsiyoruz. Son güne bırakmasınlar, mağdur olmasınlar çiftçilerimiz.
Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk pandemi sürecinde sağlıkçılarla birlikte en çok yorulan kesim çiftçilerimiz oldu. Biz çiftçilerimizin çalışmalarının karşılığını almasını istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin geleceği tarımdır. Çiftçilerimize yeni destekler ve yapılandırmalar bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Hükümetimizden, Cumhurbaşkanımızdan isteklerimiz var. Bunlar nedir? İşte mazot fiyatları bir gecede 1 TL zam geldi. Mazot fiyatlarının çiftçilerimizi düşürülmesini talep ediyoruz. İşte bunun yanında ilaç fiyatları geçen seneyle bu sene kıyasladığımızda %100'lere varan ilaçlarda zam geldi. Bunların düşürülmesi lazım. Gübre fiyatları yine aynı şekil, tohum fiyatları aynı şekil. Hayvancılık yapan çiftçilerimiz özellikle 150 TL'ye dayandı bir çuval yem. Hayvancılıkta olmazsa olmaz yemimiz. Bunların hükümetimize tekrar bir acil eylem planı hazırlayıp çiftçilerimize bir destek mahiyeti sunulmasını önemli arz ediyoruz.